Merhaba arkadaşlar, ben Enes Berk KAYA. Yanımda Ada Nefes'le beraber Wormax.io oynuyoruz.
Arkadaşlar ben adımı zaten Enes Berk KAYA söylemişti. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Hadi Enes başlayalım.
Burada ücretsiz görünüş yazıyor. Burada istediğiniz solucanı seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Ve gözleri de oynuyor. Nereye giderse oraya gidiyor. Ve biz bilgisayardan oynuyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Sizlerle oyun başladı.
Arkadaşlar bu noktaları yediğinizde büyüyorsunuz. Çok hızlı biz bizi yenme.
Çok hızlı bir şey.
Şimdi arkadaşlar bir daha oynuyoruz.
Arkadaşlar şu an yayınlıyordum. Allah.
Noktaları alınca büyüyorsun bir de. Noktalar da.
Şu an büyümeye çalışıyorum Enes. Gelmiyoruz.
Mouse'u nereye kaybettim? Mouse kayboldu resmen.
Bastı. Ama ben bu tarafa dön. Büyüyeceğim. Anlalı.
Ne girelim?
Yine elendik.
Altta var. Bu şeylere bastığınızda, Q'ya bastığınızda hızlanıyorsunuz. Ay. Ana.
Yakalandın.
Oyun kastı arkadaşlar ya. Bu ne ya?
Evet. Neden kastı anlamadım. Siz anladınız mı?
Haya ha.
Ya ne yapıyorsun?
Yenemedim ha. Arkadaşlar yenemedik.
Ya o ne be?
O ne?
Ana yakalan.
Seni.
O yakalan. Çekil Enes. Çekil, yapamadım bir şey Enes.
Arkadaşlar birinci server dolduğu için oynayamadık. Biz de Wormax 2.io'yu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi çok dondu. Biz ikincisine geçtik.
Bakalım ikincisi dolacak mı arkadaşlar?
Enes başlat. Enes'cim oynayalım. İki de güzelmiş. O de.
Ona çarpma. Arkadaşlar oyun mu kastı?
Böbreklerim.
Mouse yoksa mouse mu kayboldu?
Böbreklerim yedi.
Keşke birisinin böbreğini yiyebilsem.
Atla bir de E'ye bastığında görünmez oluyorsun.
Görünmez mi? Nerede?
Sonra birinin içinden gidiyor, geçiyorsun.
Ama böyle böbreğimi yiyeceğim ben.
Son bir sıfır canın kaldı. Sol üstte.
Ya.
Sol üst.
Süre mi var bunda?
Mouse'u çok uzaklaştırma yoksa göremiyorum mouse'u.
Öldüm. Arkadaşlar öldüm ben.
Şimdi arkadaşlar bir de ben oynayayım. Oyun da çok kasıyor.
Enes oynuyor. Evet. Çok da kastı. Enes hızlandı.
Haya ha.
Öldü. Oh. Enes ikizim burada, farkında mısın? İkizini yedi, farkında mısın sen?
<laughs> Arkadaşlar ya gözünüzü yedim.
Onu sıkıştı.
Benim de aynıydı.
Sıkıştı. Vah. Bak şunu sıkıştı. Yiyeceksin. Bunu da sıkıştı. Hadi hadi. Ye ye ye. Enes yesene, neden bıraktın?
Arkadaşlar ben başkası <laughs> niye diyor yedim.
Zaten büyüdün Enes.
Boğayı yedim. Ben çok kolay büyüyorum arkadaşlar ya. Ben oyunda çok iyi oynuyorum ha.
Nereye kaçacağını şaşırdım evde.
Evet ya, veda etti kendine.
Enes büyüdü.
Daha canım bile azalmadı. Hiç böbreğimi bile vermedim kimseye.
Evet, çok heyecanlı.
Burada liste var. Listeyle 21. 22 20. olduk. Bizden büyükleri birinci var. Bizden de çok büyük, çok. Ve biz de 20.yiz arkadaşlar. Allah, ölüyorum.
Hayır ölme. Onu da sıkıştı.
Yendim arkadaş.
Onu da sıkıştır Enes.
Arkadaşlar bu da onun kankası herhalde. He, kankası. Kankasını yeniyorum. Ne yapıyorsun sen?
Öldü.
Buradan mıknatısı aldık arkadaşlar.
Pes et.
Şimdi her şey bize gelecek. Dümdüz gideyim. Yok gelmedi. Tamam geliyormuş. Böyle alıyoruz. Bir sürü yiyecek. Burada harita var. Burada bazı kişileri görebiliyorsunuz. Yani bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anlık ve çok da kişinin içerisine girdim. Ana tavuk. Tavuk bu arkadaşlar.
Hani nerede?
Aa, bak kafasını gördü. Aha öldü. Nam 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 nam. Allah!
Ne oldu?
Böbreğimi verdim ona.
Böbreğim mi?
İçimdeki Allah'ım ne oluyor be? Aman Allah'ım. Kendi şeylerimi alayım. Neyse benim içimde. Tamam.
İnşallah iyi oynayabilirim arkadaşlar. Burada bu elma var. Altın elma. Sizi büyütüyor. 300 kadar büyütüyormuş.
Arkadaşlar Enes şu an kocaman oldu.
Ama hala bizden büyükleri var. Ana alamadım gitti.
Oo.
Nerede bu? Arkadaşlar. Şunu da yiyelim. Aha burada de büyük bir domuzcuk var.
Evet. Domuzcuk mu?
Evet domuzcuk mu? Domuzcuk. Gel buraya domuzcuk. Daha hiç ölmedim yani arkadaşlar. Bu da bunu almasaydı. Aa, domuzcuk. Son anda arkadaşlar.
Eyvah.
Aha.
Domuzcuk geliyor sana.
Görünmezliği açtım, içinden girdim. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar gerçekten çok iyi oynuyoruz ha. Listede 13. olamam be. Boku yedik arkadaşlar, çok kötü.
<laughs> Ne diyorum? Arkadaşların içinde söylenmez Enes.
Aa mantar, mantari, mantari işte bu. Artık beni yenebilen kişiler benim şeylerimi alamayacaklar. Çünkü ufalacaklar. Hadi bakayım. Çünkü zehirli mantar veriyorum ben.
Uğur böceği yedin.
Oyunda uğur böceğini yiyebiliyoruz arkadaşlar.
Bak Uğur böceği var.
Evet. Aa, uğur böceği. Uğur böceği.
Bu arada Uğur böceğini sen gerçek gelsen vallahi ölürsün.
Arkadaşlar uğur böceğini yiyorum ve eskiden ben uğur böceği görmüştüm. Elime almıştım onu. Aa! Ne oldu be?
Öldün.
Şimdi arkadaşlar Ada nefes oynayacak. Oynaya bas. Evet orası.
Bastım.
Uğur böceğini yedin.
Bir şey var.
Burada dürbün var.
Dürbün uyuyayım.
Dürbünü yedin. Sonra
Dürbün, dürbün.
dürbünü yediğinde ekranı büyütüyor.
<laughs> İnanamıyorum. Bunu neden koyarsınız? Yesem mi ki?
Çiçek yedin ha. Arı zaten çiçek sever, çiçek yedi.
Enes.
Anam anam.
<laughs> Vallahi büyümek üzereyim. Gezeyim şu tarafları.
Ben solucanları ye ye çok büyüdüm aslında ya. Solucanları ye ye çok büyümüştüm ha.
Bas burada. Anam çıkıyor çıkıyor.
Şu anlık çilek yedin. Ne bileyim bir şeyler yedin. Ana kankan geldi.
Kan mı?
Ay kankan geldi. O da arıydı ya. Az önce yanından geçti.
Ha. İnanamıyorum. Anam.
Az kalsın seni yiyecekti.
Görünmezlik nerede?
Evde ama işte şu anlık olmuyor.
Neden?
Biraz daha büyümen lazım. Aha kaç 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 kaç.
Anam.
En azından sana gelmiyor. Dev devleri yer çünkü. Aa! Böbreğini verdin.
Aa, böbreğimi yiyeceğim.
Böbreğini yiyebilirsin. Hadi. Ha. Aa, uy.
Böbreğimi yiyeceğim ben.
Tamam. Kalbini de çıkardın ha ya. Bu ne? Hayda.
Anam.
Solucan her şeyi çıkartıyor resmen içinden. Teslim ediyor.
Yani. Siz yiyin, ben yemeyeceğim diyor. Değil mi arkadaşlar? Bana da like atmayı. Anam. Böbreğimi alacağım.
Şimdi arkadaşlar oyuna girelim. Ana ördek oldum. Ama ben ördeği sevmiyordum ya.
Aa,
Neyse olduk.
bir şey olmaz.
Ama ördek de yardırıp gidiyor.
Öleceksin Enes.
Vay aha. Domuzcuk. Domuzcuk. Yendim.
Ölürsün gerçek. Ne kadar uzadı.
Şimdi şunu alalım. Ana yeni gelmişler. Arıcık. Daha yeni oyuna girdi. Var ya.
Öldü.
Ana. Boğacık var burada. Ne yapıyorsun boğa? Boğayı sardım arkadaşlar, yendim eyvallah.
Wow. Anam şu küçük.
Şu beyni yiyeyim. Beyni yiyemedim ha. Arıcık beyni yedi. Al sana. Hemencik büyüdük ha. Ya Allah. Tamam şuradan bunları ye ye büyüyelim. Büyüyorum, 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 büyüyorum. Ufağı yiyeyim. Anne bu da ördek. Neyse sen benim kankasın, seni yemeyeceğim. Tabii bazen birini sıkıştırdığımda biri beni yiyor yani.
Enes. Enes'cim ördeği neden yemedin?
Çünkü o da benim kankam gibi ördekti. O da ördekti.
Ama yeseydin ya.
Ufacık bir...
Belki kötü ördek. Biz iyi ördek.
O da ufaktı yani. Bir de ufacık bir şeydi. Aa domuzcuk merhaba. Ben önüme gelen her şeyi yiyorum sanki. Allah'ım boss oldum ben. Arkadaşlar ikisi beraber öldü. Hadi gel bakayım.
13.'üyüm arkadaşlar. Tamam ben şöyle seni yiyeyim. Seni etrafına sarayım. Şöyle. Hadi. Aha. Aha. Bu demek beni yeneceğine. Ördek vs Allah.
Sen arıyorsun.
Hayda. Ördeğime bir şey oldu la. Ördeğim gitti. Ördeğime. Aha. Şimdi şuradan ben de şöyle sarayım. İşte budur. Ördek. İyi yaptın ha. Allah'ım. Allah. Tavuğu yedim tavukçuk. Benim gözüme ne geldi böyle? Gözüme çubuk saplandı. Tamam sen böyle bay git. Öldü baykuş. <coughs> Hobalek. Öldük arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler dilerim. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.